Evet, haftanın karikatür dergilerinin ilk sayfaları bu şekildeydi. Bu arada konuğum geldi, Ferat Boğatekin. Hemen kendisine hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz Sayın Boğatekin.
Merhabalar, Günaydın.
Evet, Golik dergisi, Kürtçe mizah dergisi.
Evet.
Bu özelliğiyle Türkiye'de bir ilk, ancak bir ilk daha var. Cezaevinde, yani yazar ve çizerlerinin çoğunluğu, neredeyse tamamı cezaevinde.
Evet. Evet.
Onlar size gönderiyorlar çalışmalarını ve siz dışarıda basımı konusunda da ilgileniyorsunuz.
Evet. Aynen.
Öncelikle kimdir o arkadaşlarımız? Onlara da buradan bir selam ulaştırarak soralım bu soruyu. Kimlerdir?
İlk başta ben şunu söyleyeyim. Teşekkür ederim bizi programımıza davet ettiğiniz için. Daha önce de programlara katılmıştım ama bugün daha heyecanlıyım. Heyecanımın sebebi ise ilk defa arkadaşlar, cezaevindeki arkadaşlar, yani bir kısmı bizi izleme imkanı yakalıyor bugün. Çünkü en son dün görüştüğümde bundan sonra biz de İMC TV izleyebileceğiz. Haliyle öyle bir heyecan sardı onları. Hatta telefon konuşmasında arkadan bağırıyorlar işte saat 10, 10.30 gibi İMC'yi izleyin diye. O açıdan bizim için önemli çünkü şu ana kadar bütün yapılan programlarda maalesef onların izleme imkanı yoktu.
Çok güzel.
Farklı televizyon kanallarına katıldık, radyo programlarına ama gelin görün ki ne konuşuyoruz, ne ediyoruz, onlardan bahsediyoruz ama hiçbir zaman haberleri yoktu. Buradan ben de selamlarımı yolluyorum tekrar onlara. Şimdi isimlerini ben söyleyeyim çünkü büyük emek veriyorlar ve zor şartlarda
Tabii kesinlikle emekleri büyük.
şey yapıyorlar, çiziyorlar. İlk başta Ömer Özdurak, Yusuf Şut, bunlar Mehmet Boğatekin Kandıra Bir Nolu T tipi cezaevinde, Seçkin Savaş Kırıklar cezaevi Buca İzmir'de, Ahmet Bilge Elbistan E tipi cezaevinde, Hacı Hasan var Ankara Sincan cezaevinde, Haydar Bayar Tekirdağ Birnolu cezaevinde, İbrahim Bakır yeni çizerimiz İnebolu Kastamonu M tipi kapalı cezaevinde ve dışarıdan yeni çıkmış, daha cezaevinde yeni çıkan arkadaşımız Senar Dolaz, yine farklı yeni iki arkadaş Atilla Barışer ve Lezgin Kanat. Bu arkadaşlar şu anda çizerlerimiz.
Peki, hepsine bir kez daha selamlar ve emekleri için teşekkürlerimizi buradan sunalım.
Evet. Evet.
Evet, 10. sayısı çıktı derginin.
Evet. 10. sayıya ulaştık. Doğrusu ilk dönemlerde şey vardı biraz, acaba çıkarabilecek miyiz ya da diğer dergiler gibi işte Kürtçe mizah dergileri bir iki sayı çıkıp duracak mıyız? Biz bunu bir süre ısrarla özellikle durduk. Dedik ki mümkün olduğunca çıkaracağız ve şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla gittikçe daha da bir periyodik bir hal aldı. İlk dönemlerde 2 ayda bir çıkarken 3 ayda bir bazen aksamalar sebebiyle şu anda düzenli olarak 2 ayda bir çıkıyor ve artık bundan sonra da ayda bir çıkarma gibi bir girişimimiz olacak.
Ayda bir.
Gittikçe de kadrosu güçleniyor ve tanınırlığı gelişiyor. Haliyle kurumsallaşmaya doğru gitmesi itibariyle bu da sevindirici, bizi sevindiriyor.
Evet. Şimdi çok iyi çalışmalardan bahsediyoruz. Ciddi bir Kürtçe mizah söz konusu.
10. Sayıya ulaşıldı ama nasıl ulaşıldı?
Evet.
Şimdi birçok zorlukla karşılaşıyor o yazar ve çizer arkadaşlarımız.
Evet.
Tabii siz de sürekli aracı olan kişi olarak tanıksınız.
Evet.
Neler paylaşıyorlar sizinle? Yaşadıkları zorluklar neler?
Şimdi şöyle zorluklar var. İlk dönemlerde özellikle Kürtçe olması itibariyle Kürtçe yazıların yani dışarı çıkması biraz sıkıntılıydı. İşte tercüman yokluğu ya da farklı sebeplerden dolayı çok büyük aksamalara uğruyorlardı. Bir de cezaevinden doğrusu yani yazı çizgi çıkarmak bir dönemler çok sıkıntılıydı. Biz de bunun sıkıntısını çok yaşadık. Özellikle ilk dönemlerde çok farklı yöntemler kullandık. Yani çizgiler çıkıyor ama içindeki baloncuklar daha sonradan gönderiliyordu. Çünkü Kürtçe olması itibariyle tercüman şeyinden geçiyordu. Ya da ilk dönemlerde Türkçe geliyor, biz dışarıdan Kürtçe'ye çeviriyorduk. Böyle bir sıkıntı vardı. Tabii bu zamanla aşıldı. Bunun için işte arkadaşların çabaları oldu, bizim dışarıdan çabamız oldu. Hukuki olarak başvurduk çünkü sonuçta dışarıdan biz dergiyi çıkarıyoruz ama onlar çizer, destek sunuyor. Bir de hani cezaevleri sonuçta insanların ürettiklerinin önüne de geçmemek lazım. Yani onlara imkanı sağlamak lazımken gelin görün ki sürekli engellerle, sürekli onları bu şeyleriyle kısıtlamaya çalıştılar. Buna rağmen bunlar aşıldı. Şu şartlarda artık dergimiz mümkün olduğunca yazılarda, çizilerde dışarı çıkıyor. Tabii ki çok zorluklar yaşadık. Yani bunların postalanması, gönderilmesi, tekrar düzenlenmesi, bir de teknik olarak da elle yapılması itibariyle biraz ilkel şartlarda yapılıyor. Biliyorsunuz şu anda teknolojiyle beraber artık karikatür dergileri genelde bilgisayar üzerinden çizim yapılıyor ama arkadaşlar kara kalem çalışmaları üzerinde ya da elle tamamen böyle boyanın imkansızlıklarının olduğu şartlarda çalışıyorlar ve çabalıyorlar. Böyle zorluklardan şu anda artık oturmuş bir düzeye yani geldik. Şu anda da 10. sayımıza ulaştık.
Şimdi bu zorluklar dahilinde bir parantez açmak istiyorum. Cezaevinden gönderiyorlar arkadaşlar bu çalışmalarını size.
Evet.
Ve dolayısıyla bir kontrol mekanizması da var, değil mi? Cezaevinden geçerken sansür oluyor mu?
Elbette, elbette. Tabii.
Yani paylaşamadıkları, size ulaştıramadıkları çalışmalar var mı bu açıdan baktığımızda?
Şimdi şu anda yok da bir dönemler vardı. Bir dönemler şöyle bazı karikatürler elimize ulaşmıyordu. Özellikle hani karikatürün içerisinde çok farklı anlamlar çıkarılmaya çalışılıyordu. Hatta bazı karikatürlerin üzerine görüldü damgası, özellikle en belirgin yerlerine görüldü damgası vurularak gönderiliyordu. Bazen işte o karikatür yani şeyi bozuluyordu, yani o orijinalliği bozuluyordu. İlk dönemlerde bazı karikatürleri dışarı çıkaramadık. Yani arkadaşlar gönderiyor, postadan gelmiyor ya da cezaevi yönetimi farklı gerekçelerle göndermiyor. Tabii şu anda o aşıldı. Şimdilik bir sıkıntı yok. O konuda Elimize ulaşıyor. Tabi bu şu anlamına gelmiyor. Yani evet, cezaevleri güllük gülistanlık her şeyi çıkarabiliyorsun. En son siz de belki biliyorsunuz, izleyicilerimiz de biliyor. Son dönemlerde bir yasa çıktı. Gerçi geri alındı ama işte dergi ve şeylerin cezaevine gönderilmesi konusunda bir yasaklama getirildi.
Evet, sınırlama getirildi.
Bundan bizim Golik dergimiz de maruz kaldı bu yasaklamaya. Biz son sayımızı gönderdiğimizde birçok arkadaşımıza ulaştırılmadı.
Nasıl bir gerekçe sunuldu burada size? Bu da önemli bir ayrıntı.
Onunla ilgili şey gerekçesi sunuldu. İşte yeni bir yönetmelikle cezaevlerine bundan sonra ücretsiz gönderilen özellikle sol yayınlar ya da farklı kesimlerin yayınları cezaevlerine verilmeyecek. Çünkü kişileri farklı yerlere yöneltiyor mantığıyla verilmeyecek diye bir şey yönetmelik verildi. Bunun üzerine bayağı tepkiler gelişti. Biz de dışarıda gerek ben hukukçu olarak gerek diğer bazı şartlarda bazı girişimlerimiz oldu. Farklı kesimlerin de oldu. Sonradan bu yönetmelik geri çekildi. Yani bir dönem böyle bir kısıtlama getirildi. Şimdilik tekrar yine o sol dergileri ya da mizah farklı Kürtçe dergiler gönderilebiliyor.
Peki, güzel. Şimdi ismine gelirsek, Golik Kürtçe buza demek.
Evet. Buza. Evet.
Böyle söylerken de insanın hemen yüzüne bir gülümseme geliyor. Tam mizah dergisiyle birebir örtüşen bir isim.
Yani evet. Evet.
Neden Golik?
Yani şimdi Golik tabii elbette yani Kürtçe bilenler için daha farklı. Hani buzağı derseniz çok böyle şey bir anlamı olmaz ama Golik derseniz Kürtçe'de özellikle Kürtçe bilenler çok böyle hemen yüzünde bir gülümseme, bir sempati duyar.
Evet.
Çünkü biz küçükken de çocukken bize annelerimiz, babalarımız golikim derdi, goliklerim derdi. Yani böyle bir sevgi gösterisiydi.
Hı hı.
Golik neden golik? Golik'in birkaç yönü var. Yani ilk başta halen itaate gelmemiş. Yani mesela diğer şeyleri gibi boyunduruk takmamış. Yani halen şeye gelmemiş. Böyle haylazlığı, yaramazlığı üzerinde, asiliği üzerinde itaati kabul etmiyor. Bu yönüyle Golik bize sempatik geldi ve arkadaşlar da bunu değerlendirdi, beğendiler. Böyle bir isimle devam ettik ve göründüğü kadarıyla çok da sevildi ve kabul edildi.
Evet. Evet.
Evet, böyle bir.
Şimdi çalışmalara baktığımız zaman bayağı kapsamlı, her konuda da çalışmalar yaptıklarını görüyoruz.
Evet.
Yani magazinden de şeyler olabiliyor, konular siyasetten de olabiliyor.
Elbet. Elbet.
Bir daraltma yok değil mi?
Şimdi bizim yani ilk başladığımız dönemlerde şöyle bir ilkelerimiz, yani hani herkesin kırmızı çizgileri dedikleri şey aslında kırmızı çizgiler çok da böyle şey değil ama bizim de bazı kurallarımız vardı. Biz dedik ki mümkün olduğunca eğer temel insanlığın temel değerlerin hakaret olmadıkça şey olmadıkça her türlü şeye yer vereceğiz. Bir de hani mizahı sınırlayamazsınız.
Hı hı.
Yani mizahta yeri geldiğinde magazinde olacak, siyasette olacak, Çok farklı yönler de olacak. Haliyle biz hiçbir arkadaşa böyle bir sınırlama getirmiyoruz. Mümkün olduğu sizi kendinizle baş başa bırakıyoruz diyoruz. Siz artık nasıl uygun görüyorsanız ona göre çizersiniz. Mümkün olduğunca yer vereceğiz diyoruz. Şu ana kadar bir sıkıntı doğmadı. Tabii arkadaşlar da çoğu siyasi, yani politik tutsak olmaları itibariyle geldikleri bir gelenek var. Bir toplumsal gelenekleri, o şeyleri biliyorlar. Onu artık kendileri ayarlıyor. Hani biz hiç kimseye şunu konuda çizebilirsin ya da şunu da çizemezsin diye bir şey koymuyoruz. Yani böyle kriter, bir sınır koymuyoruz.
Bu da daha kapsayıcı aslında düşünüldüğünde.
Evet. Yani mizah biraz da öyle olması lazım. Yani mizaha sınır koyduğun zaman ya da kural koyduğun zaman çok da ulaşamıyorsun.
Hı hı. Peki dışarıdan da çalışmalar ulaşıyor mu size? Dergide yer alan o tür çalışmalar var mı? Örneğin benim yeteneğimin olduğuna inanıyorum.
Evet.
Kendimce bir şeyler çiziyorum ve diyorum ki ben bunun bu ayki sayınızda yayınlanmasını talep ediyorum.
Evet.
Mümkün müdür böyle bir şey?
Böyle bir şey mümkün. Aksine yani böyle bir durum olması bizi çok da sevindirir ve heyecanlandırır. Çünkü yani son dönemlerde biraz hani gelirken bakıyorum da dergimizin şöyle bir eksik yönü var. Maalesef kadın çizerimiz yok mesela. Hani siz dediniz, bilmiyorum, çiziyorsanız bu konuda elbette örnek de olsa özellikle hani evet keşke biz dışarıdan bazı arkadaşlara mümkün olunca diyoruz ki sosyal medya üzerinden diyoruz ki yazılarınızı, çizgilerinizi gönderin.
Yok, ben örnek verdim sadece. <laughs> Benim öyle bir yeteneğim yok.
Yeri vereceğiz. Çok böyle hani şey değilse yer vereceğiz. Amatör ya da çok böyle sıkıntı yoksa.
Hı hı.
Bu konuda ben televizyonunuz aracılığıyla çağrı da yapmak istiyorum. Özellikle kadın çizerlerimizden. Yani şeyi bekliyoruz, destek bekliyoruz. İlginçtir, dergimizin yani son dönemde sosyal medya üzerinden bir Facebook sayfası var. Bayağı bir yaygın ve orada takip ettiğimiz kadarıyla en ilgili olan kesim kadınlar.
Hı hı.
Ama gelin görün ki yani çizim konusunda biraz daha böyle geride duruyorlar. Değil ki yetenekli değiller ya da çizgileri şeyleri yoktur. Büyük ihtimalle vardır ama maalesef onları böyle dışarı çıkarma ya da pek paylaşma şeyine girmiyorlar. Bu konuda o arkadaşlardan destek bekliyoruz. Tabii her kesimden, yani farklı kesimlerden de destek bekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim derdimiz yani biraz da Golik'i o cezaevinin sınırlarından çıkarıp dışarıya böyle rahatça gezebilmesini sağlamak, dışarıda otlamasını sağlayabilmek. Yani sadece o cezaevinin şeyiyle sınırlarıyla kalmasın. Zaten cezaevindeki arkadaşlar da biraz o temelde yaklaşıyorlar. Artık tamam biz çizgilerimizi, yazılarımızı göndeririz ama artık kurumsallaşsın, dışarıda hareket edebilsin, ayaklarının üzerinde durabilsin. Dışarıdaki arkadaşlar da destek sunsun, çizerler, yazarlar.
Hı hı.
Bu konuda çağrımızdır yani bütün çizmek isteyen arkadaşlara elbette dergimize yer vereceğiz.
Şimdi dilinin Kürtçe olması belki bazıları için sıkıntı olur ama sanırım tercüman
Evet.
Yani Kürtçe konusu evet biraz sıkıntılı ama bence yani Kürtçe çizerlerimiz de var yani son dönemlerde.
Yok var. Şunu söylüyorum. Mesela Kürtçe bilmeyen birisi size bir çalışmasını gönderecek ama Türkçe bildiği için Türkçe hazırlamış o baloncukların içerisini.
Evet. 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 Evet.
Onu çevirebilirsiniz.
Biz onu da çevirebiliyoruz. Evet, onu yapıyoruz. Mümkün olduğunca arkadaşların kendi orijinal şeylerle olması elbette daha çok tercihimizdir ama böyle bir tercih de varsa, böyle bir durum da varsa biz yardımcı oluyoruz. Yani onu çevirme konusunda sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü son bir iki arkadaşımızın durumu öyleydi. Özellikle Lezgin Kanat diye bir arkadaş yeni çizmeye başladı. Kendisi biraz Kürtçe konusunda tam böyle yetkin değil. Haliyle baloncuklarını arkadaşların desteğiyle, evet, destek alarak Kürtçe yayınlıyoruz.
Destek alıyor o konuda.
Yani
Şimdi biraz önce dediniz ki özellikle Facebook'ta çok ciddi ilgi görüyoruz.
evet.
Bir izleyicimiz sormuş Twitter hesapları yok mu diye.
Ya Twitter hesabı yok. Yani hani bireysel hesabımızdan bazen paylaşım yapıyoruz ama derginin Twitter hesabı yok. Aslında biz bir site açmayı da düşünüyoruz. En son cezaevindeki arkadaşlarla görüştüğümüzde böyle derginin bir sitesi olsun ve Twitter hesabı, yine Facebook hesabı da olsun.
Hı hı.
O konuda yakın bir zamanda Twitter hesabımız da olacak. Bazı paylaşımlarımızı oradan da yapacağız yani dergimizin.
Peki gelelim temini konusuna.
Evet.
Nerelerde bulabiliyoruz? Satış ve dağıtımı nasıl oluyor Golik'in?
Şimdi derginin satışı biraz şey, yani yaygın bir dağıtım ağı yok. Doğrusunu söylemem gerekirse daha çok bireysel ve gönüllülük üzerinden yürütülüyor. Biz İstanbul'da bazı kitap evlerine bırakıyoruz.
Hı hı.
Yine Ankara'da, Diyarbakır'da, Van'da, Batman'da bu Facebook sayfamızda var. Bilmiyorum hani şu anda sıralarsam bayağı bir zaman da alabilir. Bazı kitap evleri yaklaşık 20-25, yani toplamda 25 kitap evine bırakmışız dergimiz var. Bir de üniversitede okuyan gönüllü genç arkadaşlarımızın işte bireysel üniversitelerde yaptıkları çabalarla bir dağıtım ağı yakalamışız. Bu konuda nerede dağıtılıyor diye şey yapmak isteyen bizim işte Golik sayfamıza bakarsa Facebook'ta orada Ankara, İzmir, Diyarbakır, Gaziantep, Malatya ya da farklı yerlerdeki kitap evleri nerede satıldığına dair kitap evlerine ulaşabilir.
Peki bu noktada talep nasıl?
Son dönemlerde yoğun bir ilgi var. Özellikle üniversite öğrencileri arasında ki bu bizi sevindiriyor. Çünkü yani mizah, karikatür biraz da gençlerin böyle ilgi duyduğu bir alan. Yoğun olarak ilgi duyuluyor. Biz hatta ilk dönemlerde çıkardığımız sayının 2 katına çıkardık ve şu anda biraz şeyi açtık yani bayağı ilgi ve talep yoğun.
Hı hı.
Yani sürekli gönderiyor.
Şimdi bu son sayısına baktığımız zaman Charlie Hebdo dergisiyle de bir dayanışma
Evet.
durumu var.
Evet.
Katliama, kınama var. Biraz da bundan bahsedersek, şu anda son sayıyı ben göremedim hala.
Evet.
Önümüzdeki hafta izleyicilerimizle de paylaşacağız karikatür dergilerini aktardığımız bölümde. Bununla ilgili mesajları nedir arkadaşlarımızın? Charlie Hebdo saldırısına, katliamına diyelim, bakışları nasıl?
Şimdi elbette Charlie Hebdo katliamı yaşandı da yani yaklaşık yani bir aya yakın, yani 3-4 hafta oldu. Biraz gündem açısından biraz geriye düştü. Ama biz yani mizah dergisi olarak bu konuda bir şey yapmamamız büyük bir eksiklik olurdu. Büyük bir sessizlik olurdu. Ben cezaevinde arkadaşlarla görüştüğümde sürekli mümkün olduğunca bu konuda işte karikatürlerimizi yollayın dediler. Ama hani karikatürler biraz geç ulaştı elimize. Biz çünkü onların bir sayı hatta genel yönetmenlerine de mektup da yazdık. Başsağlığı dileğinde de bulunduk. Bunun yanında dedik ki kapağımızı bu sefer Charlie Hebdo'nun anısına verelim ve o konuda bir çizim aldık.
Hı hı.
Tabii arkadaşların yaklaşımı özellikle bu konunun, yani bu katliamın yaşanması büyük bir trajedi, büyük bir acı. Özellikle cezaevindeki arkadaşlar biraz daha hissiyatlı, biraz daha şey yaklaşıyor. Yani bu evet bazı şeyler olmuş olabilir ama hiçbir zaman ölme, öldürme ya da şey yaşanması kabul edilemez.
Hı hı.
Yani biraz eleştiriye açık olabilmek lazım. İfade özgürlüğü konusunda daha şey olabilmek lazım. Çünkü onlar biraz da cezaevinde olması itibariyle biraz daha böyle bir hassasiyetler var bu konuya. O konuda dediler ki bu sayımızın her ne kadar biraz gündem geçmiş olsa bile, gecikmiş olsa bile yoğun gündem içerisinde bu sayıya verelim ve bu sayıyı Charlie Hebdo'da ölen arkadaşların anısına böyle bir kapak şey yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Böylelikle bunu karar aldık. Şu anda yeni sayımız da pazartesiden itibaren artık dağıtıma girecek. Yani evet.
Oradan pazartesi günü ulaşılabilecek o bahsettiğiniz kitap evlerinden, Facebook sayfasından da o noktaların nereleri olduğunu öğrenebilirsiniz değerli izleyenler.
Evet. Tabii. Evet.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Peki bu Golik nasıl ortaya çıktı? Yani bu fikir nereden geldi? Kimin önerisiydi? Kürtçe mizah yapalım şeklinde.
Evet. Yani Golik fikri ben hani ilk başlarda şeyleri sayarken, çizerleri sayarken asıl yani çizerlerden birini unuttum. Aynı zamanda kendisi abim Mehmet Boğatekin. O da Kandıra T tipi cezaevinde.
Hı hı.
Şimdi baktım, iyi ki sordunuz, o soruyla bağlantılı olarak ona da selamlarımızı yollayalım.
Aynen.
Doğrusu kendisi 17 yıldır içeride, ilk dönemlerde bazı birkaç arkadaşla beraber, şu anda yeni cezaevinden çıkan işte Senar Dolaz, Hacı Hasan, birkaç arkadaşla beraber biz nasıl bir mizah dergisi çıkarabiliriz projeleri Üzerine konuşuyorlar, sohbet ediyorlar cezaevinde. Elbette onların beklentisi dışarıda. Yani dışarıdan böyle bir şey olsun. Biz de buradan çizgilerimizle destek sunalım. Ama maalesef uzun süre böyle bir durum olmadı. Dışarıdan böyle bir çalışma yapılmayınca artık bu yükü biz üstlenelim. Çünkü gerçekten bir boşluk var. Kürtçe mizah alanında yani bir derginin olması gerekiyor. Böylelikle bu arkadaşlar karar aldı. Mehmet Boğatekin, Senar Dolaz ve Hacı Hasan yine Haydar Bayer arkadaşlar ortak bir kararla Golik dergisini yayınlamaya başladılar. Yani daha doğrusu bana da işte biz sana çizimleri yollayacağız, sen dışarıda bunun yayınlanmasını, matbaa, çizgi, dizim işlerini yapabilir misin diye sordular.
Hı hı.
Ben de elbette seve seve yaparım.
Seve seve kabul ettiniz.
Çünkü bu zor şartlarda böyle bir imkansızlıklar içerisinde bunu yapabiliyorsanız bizim yapacağımız hiçbir şey değil. Böylelikle bu fikirle başladık Golik dergisini yayınlamaya, çıkmaya.
Ve bu şekilde devam ediyor. Umarım daha çokça sayılarını görürüz.
Evet.
Hep bu şekilde devam eder.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok başarılı bir çalışma. İçeriğini de okumayanlar varsa tavsiye ediyoruz değerli izleyenler.
Evet.
Tabii Kürtçe bilmeyenler için biraz sıkıntı olabilir ama onlar da Kürtçe bilenlerden destek alabilirler anlamları itibariyle.
Evet.
Peki Ferat Boğatekin, çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Umarım bir dahaki sefere de artık ben gelmem de arkadaşların kendileri gelir biraz.
Umarım.
Artık yükümüz de azalır o konuda da.
Evet.
Selamlar.
Hep birlikte sizi ağırlarız.
Teşekkür ederim.
Umarım o günlerde gelir.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Golik Kürtçe Mizah Dergisi 10. sayısıyla pazartesi günü raflarda olacak. Biz de bugün Kürtçe mizahı konuştuk. Bu arada Türkiye'de ilk Kürtçe Mizah Dergisi olması özelliğiyle bir ilk durumunda. Diğer bir özelliği ise çizerlerinin neredeyse tamamı cezaevinde, onlar çalışmalarını dışarıya ulaştırıyorlar ve o şekilde çıkıyor ve bugün de bizi de izliyorlarmış. Buradan bir kez daha emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, bu çalışmada emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz ve selamlarımızı iletiyoruz.